Eğer senden daha az şey bildiği için salak diyorsan, o halde üzgünüm, sen de salaksın. Çünkü senden daha fazlasını bilen biri mutlaka var. Resmen zincirleme salaklık. Birinin salak olduğunu iddia ettiğinde aslında kendini akıllı ilan ediyorsun. Ama senin bilgine salak gözüyle bakan bir başkası daha var. Ve onun da üstünde biri. Ve onun da. Ve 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 sonunda ne oluyor biliyor musun? Dünyadaki herkes bir diğerine göre salak. Ta ki son kişi kalana kadar. Einstein satranç bilmezdi. Belki balık da tutamazdı. Belki de çivi bile çakamazdı. Demek ki o da bazı konularda salağın tekiydi o zaman. Salaklık sadece daha az bilmek mi, yoksa bile bile sobaya elini sürmek mi? Yoksa 3 kere dolandırılınca hala dördüncüde düzelecek demek mi? Peki bir insan kendi alanında bir dahi ama başka bir konuda bir çuval inciri berbat eden biri olamaz mı? Olur. Çünkü biz modüler zekayız. Yerine göre dahi, yerine göre çileden çıkaran bir salak. Bugün salak dediğine yarın akıl danışırsın ya da tam tersi. Bu yüzden belki de en zekice cümle şudur: Bazen ben de salağım. Hepimiz bir başkasına göre salak, bir diğerine göre akıllıyız. Bir konunun uzmanıyız ama başka bir konuda sudan çıkmış balık gibiyiz. Einstein kuantum fiziğini anlamış olabilir ama çoraplarının diğer eşini bulmakta bile zorlanırdı. O halde çorabını bulmakta zorlanmayan biri ona göre dahi mi olurdu? Ya da çorabını bulabilen birinin fizik bilmemesi onu salak mı yapar? Gerçek bilgi ne kadar az bildiğini bilmektir derdi Sokrates. Bunu bilen birine salak denebilir mi? Belki de en zeki olan salaklığını en erken fark edendir. Olamaz mı? Ama işin içine ego girince, kendini üstün gösterme çabası içinde kıvranınca ve sırf kuyruğu dik tutmak için aslında bilmediğin şeyler için biliyormuşsun imajı vermeye çalışınca karışıyor ortalık. Zeka sadece sayılarla ölçülmez arkadaşlar. Bazısı kalabalık bir ortamda bütün bir konuşmayı anlar, bazısı bir bakışta çözer ruh halini. Bazısı 5 dil bilir ama birine nasıl sarılacağını dahi bilmez. Hangisi salak? İnsan aklını iyi kullanmasını bilse yeterlidir demişti Descartes. Ama aklı neye göre, kime göre iyi kullanmak? Aklın bir ölçüsü var mı? IQ testleri mi? Yoksa empati mi? Belki de bazıları duyarsız oldukları için değil, duymaktan yoruldukları için susuyor. Bu da bir akıl biçimi değil midir? Birine salak dediğinde aslında kendi konforundan konuşuyorsun. Çünkü onun bildiğini sen bilmiyorsun, senin bildiğini o bilmiyor.
Ve sonra bu cehalet birbirini salaklıkla suçluyor. Pascal şöyle demişti: İnsanın en büyük hastalığı bir hiç olduğunu fark etmeden bir şey olmaya çalışmasıdır. Belki de salaklık bu farkındalıksızlık halidir. Einstein şöyle der: Aptallığın en saf hali aynı şeyi defalarca yapıp farklı sonuç beklemektir. Peki biz her seferinde insanları küçümseyip sonunda daha iyi biri olmayı mı bekliyoruz? O halde kim daha salak? Herhangi bir konuda üstün olmak seni mutlak akıllı yapmaz. Tıpkı bir kitabın sadece bir sayfasını okuyup tümünü bildiğini sanmak gibi. Bu yüzden belki de en doğru cümle şudur, ne dersin? Ben de bazen salağım. Çünkü herkesin bir alanı vardır. Kimi zaman kendini aşarsın, kimi zaman ayağına dolanırsın. Kimi zaman düşünürsün, kimi zaman düşünmeden konuşursun. Bir anlık gaflet ömür boyu etiketlenmeye yeter. Ama kim bilir, belki de asıl salaklık etiketin kendisidir. Olamaz mı? Sonuçta herkes bir diğerine göre hem eksik hem fazla. Bu yüzden birine salak demeden önce durmak gerek. Çünkü o sırada belki de sen konuşan salaksındır. Olamaz mı? Belki de salaklık sandığın şey aslında bilmemek değil, bilmediğini fark etmemektir. Kendini her şeyin merkezine koyup karşısındakini küçümseyen o göz. Asıl körlük orada başlıyor. Çünkü gerçek zeka bildiklerinle değil, sınırlarını kabul edebildiğin noktada başlar. Oradan doğar. Bazen bir insan dünyanın en karmaşık denklemini çözer ama kendi egosunun denkleminde boğulur. O yüzden salaklık eksik bilgi değil, fazlalık sanrısıdır. Abartılmış bir özgüven cehaletin süslü paltosudur. Asıl salak yanlış bildiğini sanki doğruymuş gibi benimseyip bunda ısrar edendir. Kendini dev aynasında seyredip başkalarını kırık mercekle yargılayandır. Oysa en büyük bilgelik ben bilmiyorum diyebilmektir. Çünkü ancak orada öğrenme başlar. Birini az bildiği için salak sanmak, evet bu çok bilindik bir salaklıktır ve ne tuhaf, biz bu cümleyi kurarken bile belki de başkasının gözünde tam olarak bunu yapıyoruzdur. Zaten ömür dediğin ne ki? Geriye dönüp baktığında ne çabuk geçti dediğin birkaç görüntü, birkaç cümle, birkaç pişmanlık. Düşe kalka öğreniyoruz hayatı. Bazen bir çocuğun gülüşünden, bazen bir mezar taşının sessizliğinden. Buna ölüm sessizliği deniyor biliyorsunuz değil mi? Ve bunca karmaşanın içinde hala birbirimize salak demekle meşgulüz. Ama salaklık yanlış cevaplarda değil, hiç soru sormamaktadır belki de.
Genelde Voltaire'e atfedilen kolektif bir cümle vardır. Bir insanın zekası verdiği cevaplardan değil, sorduğu sorulardan anlaşılır. Einstein ise şöyle der: Önemli olan durmadan soru sormayı bırakmamaktır. Merakın varoluşun sebebi olduğuna inanıyorum. Ne kadar doğru bir söz. Çünkü var olmak zaten başlı başına bir bilinmezlik. Kendini tanımak tüm bilgeliğin başlangıcıdır demişti Aristo. Ama ya kendimizi hiç tanımadan ölüyorsak, ya ömrümüz başkalarının salaklığını izleyip kendi körlüğümüzü fark etmeden geçip gidiyorsa? Çünkü insan bazen yıllar sonra anlıyor aynı hatayı defalarca yaptığı yerde aslında neyi kaçırdığını. Kierkegaard der ki, hayat geriye dönüp anlaşılır ama ileriye doğru yaşanır. Ve biz o ileriye doğru yürürken kaç kez kendi karanlığımıza çarptık, kaç kez başkasının ışığını küçümseyip söndürmeye kalktık. Belki de salaklık hataya düşmek değil, aynı yerde dikilip başkasının düşüşüne gülmektir. Onunla alay etmektir. Çünkü günün sonunda ne kadar biliyorsan bil, zaman seni de alıp götürüyor. Geriye bıraktığın sadece birkaç iz, bir iki düşünce kırıntısı kalıyor. İşte o yüzden belki de en akıllı insan yargılamaktan vazgeçen, çünkü neyin ne olduğunu kimsenin tam olarak bilmeyeceğini kabul edendir. Asıl mesele ne kadar biliyorsun değil, ne kadar insan kalabiliyorsun. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki içerikte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İçerikle ilgili düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Salaklığa bakışınızı merak ediyorum. Hoşça kalın.